HT Spor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Spor dünyasındaki tüm gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Süper Lig'de 3. haftada ertelenen maçlar vardı biliyorsunuz. Hızlıca bir erteleme maçları programına hep birlikte bakalım. Bugün oynanacak tek maçla erteleme haftası sona erecek ve oluşan puan durumunu da ekranlarınıza taşıyacağız. Galatasaray Salı günü Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk etti ve rakibini 3-1 mağlup etti. Dün Rams Başakşehir erteleme maçında Samsunspor'a konuk oldu. Samsun ekibi 2-0'lık galibiyet elde etti. Bu akşam saat 20'de Trabzonspor Kayserispor'u konuk edecek ve 3. hafta erteleme maçları bugün tamamlanacak. Oluşan puan durumunu da ekranlarınıza taşıyalım değerli izleyenler. Galatasaray 15 puanla ilk sırada yer alıyor. En yakın takipçisi Fenerbahçe 13 puana sahip ikinci sırada. Beşiktaş 10 puanla 3. sırada ve Rams Başakşehir 10 puanla 4. sırada yer alıyor. Son 4 takıma da hızlıca bakalım. Bodrum Futbol Kulübü 16. sırada 3 puanla, 17. sırada Kayserispor'u görüyoruz 2 puana sahip. Hatayspor da aynı puanla 18. sırada yer alıyor ve ligin son sırasında 19. sırada Adana Demirspor'u görüyoruz 1 puanla. Süper Lig'de 6. haftada görev alacak hakemler açıklandı. Derbi haftası değerli izleyenler. Fenerbahçe Galatasaray derbisinde de Atilla Karaoğlan düdük çalacak. Hızlıca haftanın maçlarında görev alacak hakemleri de sizlerle paylaşalım, buluşturalım 6. haftada. Evet, Cuma günü saatler 20'yi gösterdiğinde Hatayspor'un konuğu Bodrum Futbol Kulübü olacak. Mücadelede Ümit Öztürk düdük çalacak. Cumartesi gününe baktığımızda Konyaspor'un konuğu Sivasspor olacak saatler 17'yi gösterdiğinde. Mücadelede Yasin Kol görev alacak. Saat 20'de Fenerbahçe Galatasaray derbisini Atilla Karaoğlan yönetecek. Pazar günü saat 17'de iki karşılaşma oynanacak. Çaykur Rizespor Samsunspor mücadelesini Kadir Sağlam, Kasımpaşa Antalyaspor mücadelesini Burak Pakkan yönetecek. Pazar saat 20'de oynanacak diğer iki karşılaşmada ise Beşiktaş Eyüpspor mücadelesinde Zorbay Küçük, Adana Demirspor Alanyaspor mücadelesinde Emre Kargın görev alacak. Pazartesi iki mücadeleyle 6. haftayı kapatacağız değerli izleyenler. Gaziantep Futbol Kulübü Trabzonspor maçını Volkan Bayarslan, Göztepe Kayserispor mücadelesini Ozan Ergün yönetecek. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek iptal edilen sponsorluk anlaşması hakkında açıklamalarda bulundu değerli izleyenler. Çıkarlarımızı koruyarak son kararı vereceğiz dedi Başkan Özbek. Ayrıca Dursun Özbek 5,5 milyar liralık rekor kâra da ulaştıklarını söyledi.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Eylül ayı Divan Kurulu toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Tartışılan sponsorluk anlaşmasıyla ilgili konuşan Özbek, süreci takip ettiklerini söyledi. Yeni sponsorumuzla yaptığımız anlaşmayı askıya aldık. Süreci takip ediyoruz. Kulübümüzün çıkarlarını koruyarak son kararı vereceğiz. Dursun Özbek ayrıca 5,5 milyar liralık rekor kâra ulaştıklarını açıkladı. Bu dönemde yaklaşık 5,5 milyar liralık dönem sonu kârına ulaştık. Bu kâr Galatasaray tarihinde bir rekor. 200 milyon lira olan spor gelirleri 2 milyar liranın üzerine çıktı. 17 milyon euro olan sponsorluk gelirinin 60 milyon euroya çıkmasıyla bu kâr oluştu. Kur farkına rağmen bu rakamın çok önemli bir rekor olduğunu düşünüyorum. Kemerburgaz tesisleriyle ilgili bilgi veren Galatasaray Başkanı gecikmeden dolayı özür diledi. Sezon başına orada başlamayı planlıyorduk. İlk idmanı orada yaptık ama futbolcular açısından daha rahat olacağı için Florya'ya geçtik. Oradaki firma konkordato ilan etti ve işler durdu. Sorunu çözmek adına çalışmalarımız bitmek üzere. Ekim ayında Kemerburgaz'a geçeceğiz. Galatasaray Adası'nın imar durumu yoktu. Yakın zamanda ruhsat alacağız. Galatasaray'da tesisleşmenin tamamlanması gerektiğini savunan Dursun Özbek, amatör branşları Aslantepe'de toplamak istediklerini söyledi. Amatör branşları Aslantepe'de toplamak istiyoruz. Basketbolda A takım Abdi İpekçi'de oynayacak. Kız takımımız başka yerde oynayacak. Altyapı için yer bakıyoruz. Galatasaray'da tesisleşmenin tamamlanması lazım. Aslantepe Vadisi'nde basketbol, voleybol ve yüzmeyi içerecek tesis yapacağız. Bu proje Galatasaray'ın en önemli projelerinden biri.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'ten derbi hakemine tepki geldi değerli izleyenler. Başkan Özbek, Fenerbahçe ile oynayacakları derbi mücadelesinde hakem Atilla Karaoğlan'ın görev alacak olmasıyla ilgili başka hakem bulamadınız mı dedi.
Çalışmaktan hiç, hiç yorulmadık.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Fenerbahçe ile oynanacak derbi maçı atanan Atilla Karaoğlan için tepki gösterdi. Özbek, kulübün divan kurulunda konuştu.
Değerli Galatasaraylılar,
Dursun Özbek, derbi maçı atanan hakem Atilla Karaoğlan için eleştiri yaptı. Fenerbahçe ile Kadıköy'de oynayacağız. Geçen sene Atilla Karaoğlan hakkında ciddi ifadeler kullanmıştım. Trabzonspor maçından sonra nasıl Galatasaray'ı katlettiğini anlatmıştım diyen Özbek, Sayın Merkez Hakem Kurulu, Atilla Karaoğlan'dan başka hakem bulamadınız mı? İnadına o hakemi atadınız diyerek sert eleştirilerde bulundu.
Galatasaray Süper Lig'in 3. hafta erteleme maçında değerli izleyenler Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk etmişti ve mücadeleden 3-1 galip ayrılmıştı. O maçta geceye damga vuran isimlerden bir tanesi ise Barış Alper Yılmaz olmuştu.
Son haftaların yıldız oyuncusu Barış Alper Yılmaz 3. hafta erteleme maçında Gaziantep FK ağlarını da boş geçmedi. Müsabakanın 10. dakikasında rakip savunmadan şık bir vücut çalımıyla sıyrılan Barış Alper, uzak köşeye yaptığı vuruşla gol perdesini açtı. Konyaspor, Adana Demirspor ve Çaykur Rizespor müsabakalarında da rakip filelere birer gol gönderen Milli Yıldız, böylece ligde oynadığı son 4 maçta da gol katkısı sundu. Geçen sezon 70 resmi müsabakada görev yapan 24 yaşındaki futbolcu Euro 2024'ten sonra kısa bir tatil yapabilmişti. Galatasaray'ın ilk etap kampına katılamayan Barış Alper, performansını artırırken form grafiğinin yükseldiği dönemin ailesinin yanına döndüğü takvime denk gelmesi de dikkat çekti. Barış Alper'in ailesi Rize'de bir et restoranı işletirken Galatasaray'ın resmi maçlarıyla birlikte restoranı da sezonluk olarak kapatarak İstanbul'a döndüler. Florya Metin Oktay tesislerine yakın bir bölgede yaşayan Barış Alper'in babasının ve ailesinin yanına gelmesiyle formunu daha da arttırması gözlerden kaçmadı.
Üçüncü hafta erteleme mücadelesinde Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü'nü 3-1 mağlup etti demiştik değerli izleyenler. Gaziantep ekibinin tek golü ise 81. dakikada orta sahadan Furkan Soyalp'ten gelmişti. Soyalp o anı HT Spor'a anlattı.
Aslında ben bunu birkaç kişiye de söylemiştim. 11'ler açıklanıyor, işte hocalarım daha iyi bilir. Oynamayacağım da belliydi sahayı gezerken. Söylemiştim ben bugün bir şut deneyeceğim. Çünkü bir önceki yılda birkaç tane attığım ara paslarda Muslera çok erken çıkıp bunu sezip ve benim pasımı, hani iyi bir pas olduğunu düşündüğüm pası kesmişti. Ve demiştim ki yani buradan acaba pas verip kaleye vursam ne olur? İşte biraz da bu hayal, futbolcu hayal kuruyor. İşte hayallerimde hep vardı. Bir tane çıkarken top kaparsam kaleye şut çekeceğim diye hayal ediyordum. Ama işte çok ince bir çizgi. Bunu cesaret edip denediğiniz zaman olmadığı zaman kötü bir görüntü oluyor. Böyle bir güven kırıcı. Ama olduğu zaman da işte unutulmaz bir anı oluyor. Şanslıyım ki hem ısınırken söylemiştim kondisyoner hocamıza, hem maçtan önce sahaya giderken söylemiştim. Ben bugün bir tane şut çekeceğim. Olsa da olmasa da deneyeceğim demiştim. Allah nasip etti. Benim için de unutulmaz bir anı oldu.
Furkan, o anı sormak istiyorum. O anda topu aldın, ayağında kalede. Muslera önde gördün. O anı bize bahsedebilir misin? O anda neler yaşadın, neler hissettin? Vurma kararını o anda nasıl verdin?
Ben zaten tam Torreira geri dönüyordu. İşte İlker topa müdahale edip top bana düştü. Ben kaleye vuracağım diye kontrol ettim ama Torreira da bir baskıya hemen geliyordu. Sadece kesme bir vuruş yapmam lazımdı. Falsolu bir vuruş o kadar uzak mesafeden çok zor olacaktı. Dediğim gibi önde hani bu bilinçaltında bunu hissettiğim için, belki de bunu çağırdığım için belki de işim daha kolaydı. Yani vurmaya kesinlikle niyetlenmiştim.
Derbi haftası değerli izleyenler, Trendyol Süper Lig'de 6. hafta Fenerbahçe Galatasaray'ı cumartesi günü Ülker Stadı'nda konuk edecek. Süper Lig'de oynadığı 5 maçta da sadece 2 gol yiyen Sarı Lacivertlilerde teknik direktör Jose Mourinho'nun en güvendiği isimler arasında Çağlar Söyüncü dikkat çekiyor.
Fenerbahçe'nin tecrübeli teknik direktörü Jose Mourinho'nun sarı lacivertli takımda göreve başladığından bu yana en büyük etkisi savunma hattına oldu. Süper Lig'deki 5 maçın 4'ünü gol yemeden kazanan ve sadece 2 gol yiyen Fenerbahçe'de savunma hattında taşlar yerine oturdu. Göreve gelir gelmez Çağlar Söyüncü'nün bonservisinin Atletico Madrid'den alınmasını talep eden Mourinho, milli futbolcudan ciddi bir katkı aldı. Fenerbahçe'nin bu sezon oynadığı 9 maçın tamamında sahada olan, 8'ine ise 11'de başlayan tecrübeli futbolcu hocasından tam not aldı. Savunma tandeminde hem Becao hem de Djiku ile iyi bir uyum yakalayan milli futbolcu, derbide de Mourinho'nun en güvendiği isimlerden biri olacak. Geçtiğimiz sezon Rams Park'ta oynanan maçta Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren golü kaydeden Çağlar Söyüncü, bu sezon hem sağ hem de sol stoperde oynadı.
Değerli izleyenler, Fenerbahçe Galatasaray'ı 7 ayrı kuruma şikayet etti. Sarı Lacivertli Kulüp Gençlik ve Spor Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Sermaye Piyasası Kurulu, Spor Toto Teşkilat Bakanlığı, Bankalar Birliği ve Türkiye Futbol Federasyonu'na Galatasaray'ı şikayet ettiğini duyurdu. Fenerbahçe'nin hukuktan sorumlu yönetim kurulu üyesi Fethi Pekin, Galatasaray'ın sponsorluk anlaşmalarına yönelik sert açıklamalarda bulundu. Pekin, illegal bir bahis şirketine reklamının formaya gizlice yerleştirilmesinin ülkemizin kanunlarına aykırı olduğunu belirtti ve bu konudaki şikayetlerinin takipçisi olacaklarını ifade etti. Fethi Pekin yaptıkları başvuruların takipçisi olacaklarını belirtti. Devletin ve ilgili makamların hukuki adımları hızla atmasını ve kamuoyunu bilgilendirmesini beklediklerini vurguladı. Beşiktaş'la devam edelim. Beşiktaş hareketli bir yaz transfer dönemi geçirdi değerli izleyenler. Bu transfer döneminin ardından da orada forma rekabeti tavan yaptı. Semih Kılıçsoy, Rashica ve Joao Mario hücum hattında forma bekleyen isimler. Teknik direktör Giovanni van Bronckhorst da bu üç isimden birini yedek kulübesinde bekletecek. Detaylar sizlerle.
Beşiktaş'ta yeni transfer Joao Mario milli arayı sakatlıkla geçiren Semih Kılıçsoy'un yerine Trabzonspor maçına ilk 11'de başlarken 90 dakika sahada kaldı. Mücadeleye sağ kanatta başlayan Portekizli futbolcu sonrasında Rashica ile yer değiştirip sol kanada geçerken son bölüme doğruysa orta alanda yer aldı. Zorlu deplasmanda yaşanan puan kaybına rağmen ilk maçında beğeni toplayan Joao Mario forma rekabetine de iddialı bir giriş yaptı. Siyah beyazlılarda Semih Kılıçsoy'un tam olarak hazır olmasıyla birlikte hücum hattında da üçlü bir forma rekabeti başlamış oldu. Teknik direktör Van Bronckhorst'un forvette Immobile ve arkasında Rafa Silva'yı herhangi bir sakatlık ya da ceza olmadığı sürece bozması beklenmezken Semih Kılıçsoy, Rashica ve Joao Mario diğer iki forma için rekabete girecek. Trabzonspor karşısında Rashica'yı solda başlatsa da ilk yarının ortalarında Kosovalı futbolcuyu sağ kanada alan Hollandalı hoca 67. dakikadaysa Rashica'yı çıkarıp Semih Kılıçsoy'u oyuna sürmüştü. Van Bronckhorst'un Eyüpspor karşısında bu üç isimden hangisini kulübede oturtacağı son çalışmaların ardından belli olacak.
Süper Lig'de 5. Şenol Güneş dönemine Beşiktaş beraberliğiyle başlayan Trabzonspor 3. haftanın erteleme maçında bugün saat 20'de Kayserispor'u konuk edecek değerli izleyenler. Bordo Maviler kazanarak yeni bir galibiyet serisine başlamak istiyor.
Şenol Güneşli Trabzonspor sezonun ilk galibiyeti için sahaya çıkıyor. Bordo Mavililer erteleme maçında Kayserispor'u konuk edecek. Ligde oynadığı 3 maçtan da beraberlikle ayrılan Trabzonspor, Kayserispor karşısında sezonun ilk galibiyetini hedefliyor. Trabzonspor'da kırmızı kart cezalısı Edin Visca bu maçta forma giyemeyecek. Sakatlıkları süren Enis Destan ve Hüseyin Türkmen de görev alamayacak. Yeni transferler Simon Banza, Muhammed Çam ve Serdar Saatçi ise statü gereği kadroda olmayacak. Trabzonspor Kayserispor maçı saat 20'de başlayacak. Papara Park'ta oynanacak müsabakayı hakem Mehmet Türkmen yönetecek.
Trabzonspor'un efsane başkanı Mustafa Şamil Ekinci son yolculuğuna uğurlandı. Değerli izleyenler, cenaze törenine katılan Bordo Mavili Kulübü'nün başkanı Ertuğrul Doğan, Ekinci'nin Trabzonspor için çok önemli bir değer olduğunu vurguladı. Trabzonspor Kulübü'nün hayatını kaybeden efsane başkanlarından Mustafa Şamil Ekinci son yolculuğuna uğurlandı. Ekinci için Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'nde öğle vakti cenaze namazı kılındı.
Cenaze namazına Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan, eski başkanlardan Faruk Özak, Sadri Şener, Muharrem Usta, Ahmet Ağaoğlu, İstanbul Spor Kulübü Başkanı Ecmel Sarıalioğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Ekinci'nin ailesi ve sevenleri katıldı. Ekinci'nin cenazesi kılınan namazın ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Ekinci'nin Trabzonspor için çok önemli bir değer olduğunu vurgulayarak açıklamalarda bulundu.
Camia olarak çok üzgünüz. Gerçekten Trabzonspor efsanesini yaratanların başında geliyor. Yeri asla dolmayacak. Ailesine başları sağ olsun diyorum. Allah sabırlar versin. Tüm Trabzonspor camiasında başı sağ olsun. Çok önemli bir değerdi bizim için. Gerçekten bu Trabzonspor efsanesinin doğuşu, İstanbul saltanatının yıkılması yani çok çok önemli. Diyecek bir şey bulamıyorum yani. Çok üzgünüz. Sayın Mehmet Ali Bey de öyleydi. Allah rahmet eylesin tekrar. Bunlar tabii Trabzonspor efsanesini yaratan en önemli değerler. İkisini bu içerisinde kaybetmiş olduk. Gerçekten çok üzgünüz. Yerleri dolmaz ama yarattıkları efsanenin değerinin bilinmesi açısından da çok önemli. Bu efsanenin devamı için herkesin üzerine görev düşüyor. Bunlar çok önemli. Bugünlerde görüyoruz. Bizim gerçekten kendimizden başka dostumuz yok. Tüm Trabzonsporların konu ne olursa olsun hep bir arada olması lazım. Bir arada hareket ediyor olması lazım.
Süper Lig'de 3. hafta erteleme maçında Samsunspor sahasında ağırladığı Başakşehir'i ikinci yarıda bulduğu gollerle 2-0 mağlup etti.
Süper Lig'de 3. haftanın erteleme maçında Samsunspor sahasında ağırladığı Başakşehir'i ikinci yarıda bulduğu gollerle 2-0 mağlup etti. Samsun bu sezon iç sahadaki ilk galibiyetini alırken Başakşehir ise hem ligde hem de resmi maçlarda sezonun ilk yenilgisini tattı. Samsunspor'u galibiyete taşıyan goller 65. dakikada Marius Mouandilmadji ve 72. dakikada Rick Van Drongel'den geldi. Bu sezon iç sahadaki ilk galibiyetini elde eden Samsunspor 5 maç sonunda 9 puana ulaşırken bu sezon hem ligde hem de resmi maçlardaki ilk yenilgisini alan Başakşehir ise 4 maç sonunda 10 puanda kaldı. Samsunspor ligin bir sonraki haftasında Rizespor deplasmanına gidecek. Başakşehir ise Sivasspor'la deplasmanda karşılaşacak.
Samsunspor'un Başakşehir'i 2-0 mağlup ettiği mücadelenin ardından her iki takımın teknik direktörü de maç sonu açıklamalarda bulundu.
I think we saw a very good game.
Çok iyi bir maç oynandı. Gerek rakibimiz gerek biz çok iyi bir karşılaşma ortaya koyduk. Disiplinli ilk dakikadan son dakikaya kadar disiplinli bir oyun sergilemeye çalıştık.
Golü atacağımızı düşündüğümüz anlarda çok kötü bir gol yedik maalesef. Bizim için bugün olumsuz gibi gözüken taraf özellikle 2-0'dan sonra rakibe çok fazla geçiş fırsatı verdik. Biraz disiplinden uzak gözüktük. Bu açıkçası benim hiç hoşuma gitmedi.
Şimdi UEFA Şampiyonlar Ligi diyeceğiz. Değerli izleyenler, yeni formatta maçlar oynanıyor biliyorsunuz. Lig usulü sistemine geçildi Şampiyonlar Ligi'nde. Bugün de Kerem Aktürkoğlu'lu Benfica'yı izleyeceğiz. Bugünün bir programına bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde dün alınan sonuçları da sizlerle paylaşalım. Devler Ligi'nde nasıl sonuçlar alınmış ve bugün bizleri öncelikle hangi maçlar bekliyor? Bugünün programına baktığımızda saatler 19.45'i gösterdiğinde Feyenoord'la Bayer Leverkusen karşı karşıya gelecek. Aynı saatte Keremli Benfica Kızıl Yıldız'ın konuğu olacak. Saat 22'de oynanacak maçlarda ise Monaco Barcelona ile karşılaşacak, Atalanta ile Arsenal, Atletico Madrid ile Leipzig ve Brest'te de Sturm Graz karşılaşmaları bizleri bekliyor olacak. Peki Devler Ligi'nde alınan sonuçlar, dün oynanan maçlara da şöyle hızlıca bir göz atalım değerli izleyenler. Bologna ile Shakhtar Donetsk golsüz berabere kaldı. Sparta Prag Salzburg'u 3-0 mağlup etti. Celtic Bratislava'yı 5-1 ile geçti. Borussia Dortmund Kulüp Brugge'ü 3-0 mağlup etti. Manchester City Inter maçında gol sesi çıkmadı. Paris Saint-Germain de Girona'yı tek golle mağlup etti. Şampiyonlar Ligi demişken İtalyan ve Avrupa futbolu medyası Kenan Yıldız'ı konuşuyor. Değerli izleyenler, Şampiyonlar Ligi'nde yeni formatın ilk golünü atan Kenan Yıldız Avrupa'da manşetlere de taşındı.
Milli futbolcu Kenan Yıldız bu kez Şampiyonlar Ligi tarihine geçti. Yeni formatın ilk golünü kaydeden genç Yıldız ayrıca Juventus tarihinde Şampiyonlar Ligi'nde gol atan en genç futbolcu oldu. Kenan Yıldız bu unvanı idolü Alessandro Del Piero'nun elinden aldı. Kenan Yıldız'ın PSV Eindhoven maçındaki golü ve performansı İtalyan basınında büyük yankı buldu. Gazeteler Milli Yıldız'ı manşetlerinden düşürmedi. Maçın adamı seçilen Kenan Yıldız büyük övgü aldı. La Gazzetta dello Sport, Juventus'un sihirbazı manşetini attı. La Repubblica ise Kenan Yıldız yeni bir çağ açıyor ifadelerini kullandı. Corriere dello Sport, Kenan Yıldız fenomeni başlığıyla okuyucularının karşısına çıktı. Alessandro Del Piero'nun maç sonu Kenan Yıldız hakkındaki sözleri de çizmede manşetleri süsledi. En genç golcü unvanını Kenan Yıldız'a kaptıran Del Piero, "Onun adına çok mutluyum, harika bir oyun oynadı ve 10 numaranın sorumluluğunu üstlendi" dedi.
Ferdi Kadıoğlu Brighton'daki ilk golünü İngiltere Lig Kupası'nda kaydetti. Wolverhampton'a karşı attı değerli izleyenler. Hemen detaylara bakalım.
Fenerbahçe'den Brighton'a rekor bonservis bedeliyle transfer olan Ferdi Kadıoğlu, İngiliz takımındaki ilk golünü Wolverhampton'a karşı oynanan Lig Kupası maçında attı. İngiltere Lig Kupası 3. tur maçında Brighton, Wolverhampton'ı evinde ağırladı. American Express stadında oynanan maçta ev sahibi takım 3-2 galip ayrıldı ve tur atladı. Brighton'a turu getiren golleri 14. dakikada Carlos Baleba, 31. dakikada Simon Adingra ve 85. dakikada Ferdi Kadıoğlu attı. 44. dakikada Gonçalo Guedes ve 90+1. dakikada Thomas Doyle'un golleri Wolverhampton'a yetmedi. Brighton'ın Fenerbahçe'den 30 milyon euro bonservis bedeliyle transfer ettiği Ferdi Kadıoğlu karşılaşmaya yedek kulübesinde başladı. Ferdi 82. dakikada Yankuba Minteh'in yerine oyuna girerken 3 dakika sonra Wolverhampton filelerini havalandırdı. Türk futbolcu yeni takımında resmi maçında ilk golünü atmış oldu.
Cristiano Ronaldo'nun takımında yeni teknik direktör belli oldu. Değerli izleyenler, Suudi Arabistan ekiplerinden Al-Nassr, Luis Castro ile yollarını ayırmıştı. Yeni teknik direktör Stefano Pioli oldu. Suudi Arabistan ekiplerinden Cristiano Ronaldo'nun takımı El Nassr'da yeni teknik direktör Stefano Pioli oldu. Al-Nassr sezona iyi başlayamadı ve oynadığı 3 karşılaşmanın birini kazanabildi. Portekizli Luis Castro ile yollarını ayıran Al-Nassr, İtalyan isim Stefano Pioli'nin takımın başına getirildiğini açıkladı. Pioli, El Nassr'la 3 yıllık sözleşme imzaladı. Stefano Pioli, Lazio, Inter, Fiorentina gibi önemli ekipleri çalıştırdıktan sonra 2019'da Milan'ın başına geçti. Milano ekibiyle başarılı 5 sezon geçiren Pioli, 2021-22 yılında takımını Serie A'da şampiyonluğa taşıdı ve sezonun en iyi teknik direktörü de seçilmeyi başarmıştı. 58 yaşındaki tecrübeli İtalyan isim 2022-23 sezonunda da Milan'ı Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kadar taşımıştı fakat ezeli rakipleri Inter'e karşı kaybetmişlerdi. İtalya milli takımının unutulmaz golcüsü Salvatore Schillaci 59 yaşında hayatını kaybetti. Yıldız futbolcu bir süredir kanserle mücadele ediyordu.
Baggio, Serena, Schillaci!
İtalya ve dünya futbolunun önemli isimlerinden Salvatore Schillaci 59 yaşında hayata gözlerini yumdu. Kolon kanseriyle mücadele eden efsane futbolcu 11 gün önce kaldırıldığı Palermo Hastanesi'nde hayatını kaybetti.
Toto lakabıyla anılan Schillaci, 1990 Dünya Kupası'na sergilediği performansla İtalyanlar için bir ikon haline gelmişti. Salvatore Schillaci, 90 Dünya Kupası'na attığı 6 golle Dünya Kupası'nda gol kralı olmuştu.
Baggio, Serena, Schillaci!
İtalya'nın turnuvada 3. olmasında büyük pay sahibi olan Schillaci, o dönem altın ayakkabı ve altın top ödüllerinin de sahibi olmuştu. İtalya Futbol Federasyonu Başkanı Gabriele Gravina, hafta boyunca ülkedeki tüm maçlardan önce Schillaci anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunulacağını duyurdu. Gravina, "Toto harika bir oyuncuydu. İnadın, arzunun ve kurtuluşun simgesiydi. O sonsuza dek İtalya futbolunun bir parçası olarak kalacak" dedi. Başta Serie A kulüpleri olmak üzere birçok dünya kulübü de Schillaci'nin ölümünün ardından taziye mesajları yayınladı.
Değerli izleyenler, Turgay Demirel, Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanlığı'na aday olduğunu açıkladı. Detaylara bakalım sizlerle birlikte. Türkiye Basketbol Federasyonu 8 Ekim'de sandık başına gitmeye hazırlanıyor. Geçtiğimiz günlerde Efe Aydan'ın adaylığını açıklamasının ardından eski başkan Turgay Demirel de göreve talip olduğunu duyurdu. Daha önce 1992 ile 2015 yılları arasında TBF Başkanlığı görevini üstlenen Turgay Demirel yaptığı açıklamada, uluslararası arenada takım sponsorlarında spor tarihimizin en büyük başarılarının elde edildiği Türk basketbolunda son 8 yılda sportif ve idari anlamda ciddi başarısızlıklar yaşanmış. Bu süreç basketbolumuzun geleceğini tehdit eder ve artık kabul edilemez bir hale gelmiştir. Basketbolumuzun tüm spor severler için gurur kaynağı olmasını yeniden sağlayacağız. Bunu başaracağımızı biliyorum ifadelerini kullandı. Bu haberin ardından bültenimizi burada noktalıyoruz değerli izleyenler. HT Spor ekranlarından ayrılmayın. Mutlu günler.